Fall Guys yeni güncelleme. Ben yine aşağıdayım. Kendimizi yukarı alalım. Hoşça kalın. <laughs> Ay çok hoşuma gidiyor bu espri. Bak şimdi izle. Hoşça kalın chat, ben gidiyorum. <laughs> Aşırı güzel. Ay çok küçük ama çok salak, çok keyifli bir hareket gerçekten. <laughs> Tamam dur şurada. Geç şuraya hadi. Bu kadar gülmek yeter sana. Çok bile güldün. Fall Guys Ultimate Knockout yeni güncelleme yayınlayacağını açıkladı. Fall Guys Ultimate Knockout... E, kardeşim yazım hatalarını düzeltebilir miyiz lütfen? Oyun içi hataları çözmek ve daha adil bir ortam yaratmak amacıyla yeni bir güncelleme yayınlayacağını açıkladı. Gelecek olan güncelleme notları ise şöyle. Artık takım boyutları eşit olamıyorsa gelecek turda takım oyunu olmayacak. Böylece takım sayısının üstünlüğü turu kazanmada etkisiz kalacak. Oyuncuların muzdarip olduğu en büyük problem olan çökme problemi düzeltilecek. Zıplama sırasında oluşan kamera hataları ve zıplama tuşunu algılamama hatası düzeltilecek. Az mı dendi Pelin ağlıyorsun Hexagon'da diye? Az mı dendi? Ha? Pelin sen Hexagon'da ağlıyorsun. Senin tuşun çalışıyor ama sen zırlıyorsun. Az mı dendi bize? Hiç az denmedi. Çok da fazla dendi.
Kimin abonesi bu? Bu benim abonem birazcık yara.
Hataymış. <laughs> Taraflı içerikte ben yazdırmışım. Ben yazdırdım ellerimle Baran'a bunu. Baran'a dedim ki şunları şu şu cümleleri aynen yaz. Ortamlarda dedim havamız olsun. <laughs> Hoş geldin, hoş geldin Beraycığım, sefalar getirin. İnşallah eğlenirsin yayında. Son olarak gelecek güncellemeyle oyuncuların bazıları engel ve alanları tutmaları engellenecek. Böylece oyuncular herhangi bir şekilde oyun içi hataları kullanamayacak.
Kimin abonesi bu?
Bunlar beni mutlu eder. Bu güncelleme gelince biz yüksek ihtimalle bir daha gireriz diye düşünüyorum.
Benim abonem birazcık yara.